Merhaba çok kıymetli dostlarım. Bugün yeni bir bölüme başlıyoruz. Neden yazdım diyoruz. Ben diyorum tabii ki. Peki neden böyle diyorum? Bildiğiniz üzere uzun bir zamandır iki bin on altı yılından bu yana yazıyorum. Şiirlerim var, sözlerim var, hikayelerim var ve deneme tarzında yazdıklarım var. Tabii çok sayıda da var. Yani sayı olarak şimdi elde ne var? Sayısal olarak bilmiyorum açıkçası ama epey bir defterim var. Şimdi tabii bunların sizlerle paylaşmayı, paylaşılması, paylaşmak, bunlar beni mutlu eder. Ama bir kitap kanalı açınca da yazdıklarımla kitaplar ne kadar özdeşleşir, konuyla ne kadar ilgili ya da dikkat çeker, o konu biraz belirsiz. Aslında ben yüzde doksan doksan beş kitap okuyarak yazıyorum. Oradan esinleniyorum. Oradan okuduğum bir kelimeden, cümleden, bir paragraftan hareketle orada yaşanan bir öyküden, bazen toplamda bir özetle bir şeyler yazıyorum. Hani benim esin kaynağım, ilham kaynağım aslında yüzde dediğim gibi büyük ölçüde kitaplar. Ama bazen de oluyor. Televizyonda bir dizi seyrediyorum, haberleri seyrediyorum ya da bir film seyrediyorum. Orada geçen bir sahne, bir cümle, bir kelime, oradan da etkilenebiliyorum. Ya da sokakta gördüğüm bir durumdan, olaydan etkilenebiliyorum. Hani hayatın içinde olunca her şeyden bir şekilde etkilenebiliyorsunuz. E, bunları da e, tabii geçmişe dönük neden yazdım diye e, yazdığım her sözün e, sebebini şu an için çıkaramam. Bu mümkün değil. Ama bazen diyorum öyle anlar olabilir ki bir etkilendiğim, esinlendiğim bir sözün, metnin arka planını, kaynağını sizlere aktarabilirim. Bu bundan sonrası için yazdıklarımla ilgili söz konusu olabilecek bir durum. Geçenlerde de böyle bir durum yaşadım. Bir tereddüt ettim, paylaşayım mı, paylaşmayayım mı diye. Sonradan da paylaşmayı tercih ettim, uygun buldum. Peki ne gördüm de yazdım, ne yazdım? Onları şimdi aktarayım. Şimdi haberlerde, eskiden üçüncü gazetelerde üçüncü sayfa haberleri dediğimiz sadece orada olan cinayet gibi bir böyle şiddet içeren çok ya da yani ahlaksız diyebileceğim hususlar orada yer alırdı. O şeyleri de orada sadece orayla sınırlı olurdu. Ama şimdi her kanalda, neredeyse her haber kanalında bile işte bu şiddet içerikleri, cinayetler belki bir haberdir. Haber değeri mutlaka vardır ama bir taraftan da bu yaygınlaşınca kanıksanıyor gibi bir durum da var. Ben kendi adıma şiddetin her türlüsüne karşıyım. Yani bu en şeyden başlayayım. Hani bitkiye, bitkiye de, doğaya da, hayvana da, insana da, çocuğa da, kadına da, yani şiddetin her türlüsüne bir kere ben kendi adıma karşıyım. Geçenlerde işte haberlerde gördüm. Adam sevdiği kadını bıçaklamış, öldürmüş ve ben onu çok seviyordum diyor. Yani böyle bir şey yok yani. Hani ben onu çok seviyordum. O zaman dokunmayacaksın kardeşim. Şimdi ben de ondan hareketle sevdiğini öldürerek hangi aşk yaşayabilir ki dedim. Devamında başka bir söz daha yazdım. Her aşk sevgiyle yaşar dedim. İşte bu yani biraz yazmanın tabii hissiyatla ilgili de bir durumu var. Kayıtsız kalamıyorsunuz. Gördüğünüz bir haberden, bir şeyden. Hani insan sevdiğini öldürüp de ondan sonra da ben onu çok seviyordum diyemez. Yani sevginin kaynağı zaten sevdiğinizi her türlü tolere etmektir, hoş görmektir. Yani kızsanız bile uzak durmaktır, ona zarar vermemektir. Hani böyle bir sevgi anlayışı yok. Yani ben seviyordum ama işte onu öldürdüm. Yani ya da öldürdüm ama çok seviyordum. Tam tersi. Hani böyle bir sevgi anlayışı yok. Eğer tamam seviyorsunuz ama bir yönüne de kızıyorsunuz, o zaman uzak durun, yaklaşmayın. Zarar vereceğinizi düşünüyorsanız, kendinizden emin değilseniz uzaklaşın. Hani bu şey değil, bu bıçaklamak, yaralamak, zarar vermek bunlar bir çözüm değil. Sonra da dönüp de ben seviyordum demek bana çok tutarsız bir ifade gibi geliyor. E, zaten aşkın içinde de hani ikinci söze de gelirsek aşkın içinde de zaten sevgi vardır. Aşk belki anlık bir duygudur ama sevgiye dönüşen bir aşk her zaman için tercih edilir ve tutarlıdır ve istikrarlıdır ve ideal olanıdır. Ben sizlerin aşklarınızın her daim sevgiye dönüşmesi dileklerimle sözü de çok uzattım, farkındayım. Sevdiklerimizi sevmeye devam edelim dostlarım. Zarar vermeyi hiç aklımızdan geçirmeyelim. Umutla kalalım, mutlulukla kalalım. Hoşça kalın.